Selam herkese, ben Serra. Bugün sizlere nasıl doksan dört buçuk ortalama yaptım bunu anlatacağım. Hadi başlayalım. Öncelikle bildiğiniz gibi bu sene herkesin zorunlu olarak girmesi gereken sadece bir tane sınav oldu. Ve sonrasında ikinci sınavlar için de bir tarih verildi ama o isteğe bağlıydı ve ben o sınavlara girmedim açıkçası. Çünkü ilk sınavımız her ne kadar bir aylık, iki aylık bir konudan olmasına rağmen, yani sadece ilk üniteler olmasına rağmen beni gerçekten çok zorlamıştı. Ve aldığım puanın da yeterli bir puan olduğunu düşündüğüm için ve bunu da hiçbir şekilde düşürmek istemediğim için ikinci sınavlara girmedim. Çünkü ikinci sınavlar yaklaşık olarak dört aylık bir konu mu ne barındırıyordu. Gerçekten çok uzun bir konuyu barındırıyordu. Lisenin ilk senesi hem ilk senemiz olmasından dolayı hem de e, konuların böyle bir anda çat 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 gelmesinden dolayı zor bir sene olarak geçiyor. Bir de beş aylık bir konuyu asla halledemeyeceğimi bildiğim için boş verdim direkt olarak. İnsanlar hala Pertevniyal Lisesi'nin sınavları zor mu değil mi falan diye soruyor ve yani şok oluyorum çünkü bence Pertevniyal Lisesi'nin sınavları dünyaya duyurulmalı arkadaşlar. Yani çünkü sınavlar gerçekten çok zordu. Yani burada hani abartma yapmak istemiyorum. Zaten ortaokuldayken böyle bütün ortalamalarım işte doksan sekiz, doksan dokuz, doksan yedi falan full buralardaydı. Ve bir anda doksan dört buçuğa düşünce inanamadım. Ve mesela eskiden seksen alsam ağlardım. Şimdi seksen alınca mutlu oluyorum falan. Ya böyle saçma sapan durumlara geldik. Ve yani çok üzüldüm arkadaşlar. Zaten dokuzuncu sınıfa geçtiğiniz zaman hangi lisede olursanız olun o derslerin bir anda çoğalması size inanılmaz garip geliyor. Yani bir anda ben neredeyim durumuna düşüyorsunuz. Çünkü ya bir ders nasıl üç ders ayrılabilir? Yani fen dersi nasıl üç tane kazık gibi ders <laughs> ayrılabilir arkadaşlar? Nasıl bu dersler fizik, kimya, biyoloji olabilir? Ya fendin ya sen. Ortaokuldayken her şeyle yapabildiğim birkaç tane ders oluyordu. Mesela matematik dersini yapabiliyordum bütün konularıyla neredeyse. İşte fen dersini yapabiliyordum yine bütün konularıyla neredeyse. Ama liseye geçtim ve bir dersi hiçbir şekilde her konusuyla yapamıyorum. Yani bir dersi asla böyle hani bu dersi seviyorum diyebileceğim bir ders yok. Çünkü her ders gerçekten böyle hani bu okulla da alakalı değil. Genel olarak çok zor konular barındırıyor. Pertevniyal'in sınavlarını tam olarak aslında ben karşılaşmadım. Bu sene e, ilk sınavları bir tık daha kolay yaptılar. Onlara göre kolaymış bu sınavlar. Ya ben kolay sınavlar böyleyse zoru hiç bilemiyorum. Öncelikle sınavlar açıklandığı zaman Kasım ayından itibaren her seferinde böyle bir erteleniyordu. İşte iki gün falan kalıyordu, erteleniyordu. Bir hafta kalıyordu, erteleniyordu. Ve Mart'ın başında artık hani yapacakları kesinleştiği zaman böyle iki hafta kala ben dedim ki benim kesinlikle bir çalışmaya başlamam lazım. Öncelikle on beş tatildeyken çalışmaya başlamıştım. Yani günde şöyle bir iki üç saat rahat çalışıyordum.
Fakat sonrasında iş baktım bayağı böyle bir ciddiye binmeye başladı. Hani artık gerçekten sınava doğru giriyoruz. Bu sefer ben günde yedi sekiz saat civarı çalışmaya başladım. on dört tane dersi ne kadar bir ünite bile olsa halledebilmeniz uzun süre alıyor. Bence iki hafta bile yetersizdi aslında. Ben kendi açımdan geç başladığımı bile düşünüyorum. İyi notlar almak istiyorsanız uzun bir süre öncesinden düzenli olarak çalışmaya başlamak en iyisi. onuncu sınıftaki sınavlar için kesinlikle şöyle bir üç dört hafta öncesinden, yani yaklaşık olarak bir ay öncesinden çalışmaya başlarım. Çünkü son günlerde sekiz saat çalışmak yerine düzenli olarak günde iki üç saat çalışırsanız kendi omuzlarınız üzerinden bir yük kalkıyor. Hem de daha düzenli bir şekilde daha sağlam adımlarla ilerleyebiliyorsunuz. Benim gerçekten en büyük tavsiyem biraz daha önceden başlıyor olmak. Çünkü dersler çok zor. Derslerin her biri böyle ayrı bir ders artık. Her bir ders ayrı bir dünya. Bunu nasıl yapabilmişler hiçbir fikrim yok ama yapmışlar gerçekten. O yüzden derslerin hepsine de aslında aynı saati ve aynı çabayı gösteriyor olmanız lazım. Mesela ben matematikte ne kadar uğraştıysam fizikte de o kadar uğraştım. Matematik Matematik çoğu kişiye göre, diğer derslere göre birazcık daha zor ve herkesin daha fazla emek verdiği bir ders. Ama lisedeyken e, neredeyse her derse matematik kadar emek veriyor olmanız gerek. Bu yüzden böyle bir bir ay öncesinden falan o artık sınav moduna girip çalışmaya başlamak çok daha mantıklı. Ama ben öyle yapmamıştım. Ve son iki haftaya her şeyi sıkıştırmak zorunda olduğum için günde sekiz saat civarı çalışıyordum. Ve günde sekiz saat civarı çalışmak bana göre ve bence birçok insana göre hani gerçekten iyi bir saat civarı. Bu yüzden de ben zaten doksan dört buçuktan daha yüksek bir ortalama bekliyordum. Hani verimli bir şekilde de çalıştığımı da düşünüyorum. Hani böyle verimsiz bir şekilde de çalışmadım o iki haftalık süre boyunca. Bu yüzden gerçekten bir şeyler yapabileceğime emindim. E, yaptım da ama sınava girdiğimiz zaman gerçekten Pertevniyal Lisesi'nin hocaları, hocalarımız yani. O güzel hocalarımızın e, kendi emekleriyle teker teker zorlayarak hazırladığı sınavlar çok güzeldi. Böyle bir şey var, eğer ki düzenli olarak her dersten seksen notlarında alırsanız ortalamanızın direkt böyle doksan dörde falan düştüğünü de görmüş oldum. Ama her bir dersten seksen ve seksene yakın alırsanız bu sefer ortalama direkt olarak düşüyor. Ortalamayı notlarınızın dışında bir de çok önemli bir şekilde sözlüler de etkiliyor tabii ki. Normalde ortaokuldayken arkadaşlar birisi düşük bir not aldıysa hocalar sözlülerle birlikte yükseltebileceğini söylerdi ve üzülüp işte mesela birisi yetmiş aldıysa yüz yüz verip onu ellerinden geldiğince yükseltmeye çalışırlardı. Ama lisede bu iş böyle olmuyormuş. Bu mantık bana çok garip geldi. Birisinin notu düşükse sözlüsü de düşük oluyor. Bu sefer o kişi daha da düşüyor. Mesela ben tarihte on dört sınav arasından en düşük notumu alarak altmış dokuz aldım.
Ve altmış dokuzun üzerine şöyle bir kafadayım. Yani evet şimdi altmış dokuz aldım ama sözlerle birlikte yükselebileceğini düşünüyorum. altmış dokuz aldım, tarih sözlüm seksen seksen beş geldi. Bu sefer ne oldu? Tarihim yükselmedi. Matematiğime ne oldu? Matematikten doksan yedi aldım. Sözlüm yüz yüz geldi. Bu sefer matematiğim doksan yedi iken doksan dokuz oldu. Ama onun yerine, e, o yüz yüzleri tarihe versek
Wow!
bu sefer ortalamam daha da artacaktı. Yani tarihim kötüyken sözlüler sayesinde daha da kötü oldu. Matematiğim de iyiyken sözlüler sayesinde yani daha da iyi olamadı, anladınız mı? Çünkü o kadar iyi olabilecek bir yeri de yoktu. Bunun dışında dokuzuncu sınıfta kullandığım ve gerçekten memnun kaldığım birkaç tane kaynak göstereceğim. Arkadaşlar eis Yayınları, eis'in ders anlatımlı föyü diye geçen. Bu arada kitap inanılmaz güzel kokuyor. D A F, evet D A F. Bakın bu matematiği, tamam mı? Bende bir matematiği var. Bir biyolojisi var. Bir de kimyası var. Biz bu sene çoğu dersten, mesela matematikte, kimyada, edebiyatta hoca bu kitapların üzerinden giderek ders işledi. Bu ders kitapları nasıl biliyor musunuz? Böyle teker teker işte birinci föy, ikinci föy diye föyler oluyor. Ve içerisi konu anlatımlı. Sonrasında pekiştirme soruları var. Sonrasında tekrar konu anlatımı koymuşlar. Ee, arada yine birkaç tane pekiştirme sorusu ve en sonunda da ödev testi diye geçen bu şekilde test var. Burası bir tık daha kolay oluyor. Burası artık bir adım ötesi diye geçen daha zor sorulardan oluşuyor. Ben normalde konu anlatımlı kitaplar almayı hiç sevmezdim. Ve ortaokuldayken konuları neredeyse böyle bir iki okuyuşta anlıyordum. Ve sonrasında test çözerek pratik yapmam gerekiyordu. Bu yüzden her seferinde testli kitaplar alırdım. Bunlar benim konu anlatımlı aldığım ilk kitaplar. Ve lisedeyken konu anlatımlı kitapların testlere göre daha da yararlı olduğunu gördüm. Çünkü konular dediğim gibi hem birazcık daha zorlaştığı için ve daha fazla konu olduğu için genel olarak sene içerisindeyken ilk konuları hatırlama gereği duyabiliyorsunuz. Bu yüzden her dersten bir tane bile olsa bir tane konu anlatımlı kitap olması bence çok yararlı oluyor. Bu kitapların da en güzel özelliği hem konu anlatımının yanında bir yandan da yanında testlerinin oluyor olması bence ve konu anlatımlarında da gerçekten sadece önemli noktaları veriyor olması. Bazı konu anlatımlarında bütün bilgiler yazılı oluyor. Böyle saçma sapan bir sürü bilgi. Bu sefer aralarından önemli olanları tam olarak ayırt edemeyebiliyorsunuz. Ama bu föylerde bence böyle bir şey yok. Gerçekten önemli olan kısımlar çizilmiş. Bazı kısımlarda konuyu nasıl hatırlayabileceğinizle alakalı da ufak böyle ipuçları da verilmiş. Matematikte üçgenler konusunu gerçekten çok güzel bir şekilde anlatmış ki bence üçgenler konusu zor bir konuydu. Bu arada eis Matematiğin içinde böyle full bir sürü kağıt var arkadaşlar. Benim Özet tuttuğum kağıtlar. Ama ben bunları renkli bir şekilde renkli bir kağıda yazdım. Notlarımı bu renkli kağıtlara yazdım. Çünkü e, normal düz A dört kağıdına yazmak bir süre sonra böyle bir canımı sıkmaya başladı. Yani sıkıcı gelmeye başladı. Bu yüzden ben de renkli A dört kağıtları alıp bunlara yazmaya karar verdim. Her bir renge de bir tane ders vermeye karar verdim. Hem bu sayede hangi rengin hangi ders olduğunu bildiğim için daha toplu bir şekilde durabiliyordu. Bu yüzden bu şekilde renkli A dört kağıtları aldım ve bunlara yazmaya başladım. Hem daha eğlenceli bir hale geldi. Bu şekilde böyle katlayınca bir kitapçık gibi gözüküyor ve sanki kendi kitapçığımı kendim yaratıyormuş gibiydi. Bu kağıtlar sayesinde de konuları kendim yazdığım için bir tane başka bir kitaptan okumaktansa kendi yazdığım notları okumak daha anlaşılır oluyordu benim için. Bu yüzden bunu da size önerebilirim. Eğer ki böyle düz deftere not almaktan sıkıldıysanız bu şekilde renkli kağıtlara yazmayı deneyebilirsiniz. Bir diğer beğendiğim kaynak ise Karakök Matematik. Karakök benim kullandığım bir yayın değildi. Çünkü Karakök'ün içerisinde birazcık daha temel ve basit sorular oluyor. Ama ben ortaokuldayken konuları öğrendikten sonra direkt orta seviyedeki sorulardan çözmeye başlayabiliyordum. Konular birazcık daha kolay geliyordu, sorular daha kolay geliyordu. Ama lisede bu böyle olmadı. Bu yüzden ben de Karakök almaya karar verdim ve matematiğini aldım. Açıkçası bayağı kalın ve korkutucu gözüküyor. Ama e, güzel bir kitap. Konuları pekiştirmek için ve anlayabilmek için. Bunun yanında son olarak Biyoloji Palme. Bu da e, benim çok beğendiğim bir yayın oldu. Biyoloji Palme'yi de biyoloji hocamız e, senenin başındayken almamız için önermişti. Biyoloji dersinde gerçekten açıklayıcı şekilde e, testlerinin ve etkinliklerinin olduğunu söylemişti. O yüzden almıştım. İçerisinde çok kısa bir konu anlatımı var ama gerçekten çok böyle basit bilgileri içeriyor. Yaklaşık olarak üç dört sayfa her konu başında. Bu yüzden eğer ki konu anlatımı için alacaksanız almayın derim. Yani bu Biyoloji Palme'den öğrenmek istediğiniz şey konularsa bu bunun için uygun değil. Bunun için eis daha uygun. Ama bunun güzel yanı da içinde etkinliklerinin oluyor olması. Liseye geçtiğim zaman yazılılarda açık uçlu soruların ve etkinlik tarzı soruların daha ağırlıklı olduğunu gördüm. Bu yüzden de içerisinde etkinlik bulunan bir kitap olması gayet güzel. Soruları da gerçekten kaliteli bu arada. Zaten biyoloji zor bir ders ve kaliteli de yapmışlar sorularını. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aslında video beklediğimden birazcık daha garip gelişti. Her ne kadar videoda ne konuşacaklarımı biraz planlamaya çalışsam da her video öncesinde e, şu anda böyle spontane bir şekilde konuştuğum için aklıma ne gelirse onu söylüyorum. Çok böyle içimi dökmeli bir video olduğu için de aslında size verebileceğim kaynak tavsiyeleri, birazcık daha taktikler vesaire sona kaldı. Videonun amacı birazcık daha taktik vermekti. Ama video amacından saptı gerçekten. Diyelim bu da böyle bir video oldu. Başka bir video sadece benim yaptığım ve memnun kaldığım ders çalışma taktiklerini konuşuruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şu anda çıkan videoya tıklayarak da bir önceki videoma gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.